Arkadaşlar merhaba, bir kısa video çekeceğim. Bilgi amaçlı. Bu benim yaklaşık 25 senelik bir ceviz ağacım. 20 senelik, özür diliyorum. Bunu cevizleri verimsiz olduğu için kestim. Mart'a aşı için bu şekilde. Aşı yaparken iki şey paylaşmak istiyorum. Dikkat edin lütfen. Bu çaptaki veya daha büyük çaptaki ağaçlara üçer parmak arayla lütfen kalem koyun. Yani çok kalem koyun. Alabildiği kadar. 3 parmak koyun böyle. Üçer parmak arayla kalem koyun ki kallüs oluşumları birbirini kapsasın ve kapatması daha kolay olsun. İkincisi ise şu kabuğun kalınlığından daha ince kalem koymayın. Bundan daha kalın kalem koyacaksınız. Bakın. Buna gibi aşı yaparken çok dikkat ettim. Hiç kimse, hiçbirisi bilgi vermiyor. İncecik kalemi sokuyor, tutuyor. Atıyorum sana 6 ay sonra bu kalem rüzgardan kırılıyor, ölüyor, gidiyor. Ve aşı zamanı, aşı şeyi de boşa gidiyor. Emek de boşa gidiyor. Bundan dolayı arkadaşlar aşı yaparken şu kabuk kalınlığından, şu an mesela örnek veriyorum parmak. Parmağım kalınlığında benim kabuk. Koyacağım kalem benim iki parmağım kalınlığında olması lazım. En aşağı ya da 1,5 kalem parmağım kalınlığında olması lazım. Ki buradaki kallüs oluşumu kısa sürede bu çapı kapatsın. Ve çok koyacağınız buraya atıyor, örnek veriyorum. 7 tane kalem koyacaksınız. Bu 7 kalem hem kendi aralarında kallüs oluşturacak hem de ileriye doğru, içe doğru kapattığı için bu açıyı kapatma, bu yarayı kapatma şeyi daha erken olacaktır arkadaşlar zamanla. Bunlara dikkat ederseniz aşılarda başarılı olursunuz. Kırılmaz. Yarayı kapatmada sorun yaşamazsınız. Yine söylüyorum, bu kabuk kalınlığından daha kalın bir kalem koymanız lazım. Buraya koyacağınız kalemler. Şimdi buna kabuk altı aşısı yapacağız. Çivili aşı, bindirim aşı, kabuk altı kalem aşısı. Bunları Mart'ta inşallah hepsini paylaşacağız. Daha detaylı olarak, yapılışı olarak, pratik olarak yapacağız. Ekim'in 18'indeyiz. 2023'teyiz. Dediğim gibi bu ağaç verimsizdi. Bundan dolayı dün kestim bunu. Mart'taki aşılamaya hazırlık için arkadaşlar. Güzel de oldu. Bakalım. Mart ayı son cemresinde bunun kalem aşılarını yapacağız. Bunlara dikkat ederseniz bu çaptaki ağaçlarda yapacağınız aşılarda 3 parmak arayla kalem koyacaksınız. Bakın net söylüyorum. 3 parmak arayla. Artı kabuğun kalınlığından daha kalın kalem koyacaksınız ki bu kallüs bu yarayı kapatsın. Aksi takdirde harcadığınız zaman boşa gidecek, emek boşa gidecektir.
Biraz zahmetli oldu bunu kesmesi ama güzel bir kesimle, temiz bir kesimle zaten açılı kestim. Bu su gelse bile, su verse bile artık aşağıya doğru verecek. Bundan dolayı içine akıtıp da yakma ve benzer şey olmayacak. Bu söylediklerime dikkat eder iseniz bu aşılarda, büyük çaplı aşılarda, ağaç aşılarında başarılı olursunuz. Başarı yüzdesi daha fazla olur. Kendinize iyi bakın. Bunu paylaşmak istedim. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.